Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de çok sevdiğiniz kreatörlerin ve yöneticilerin gerçek yüzlerini ortaya çıkaracağım arkadaşlar. Gerçek yüzlerini göstereceğim ve bazılarının hayat hikayelerini de buldum. Gerçekten çok garip hikayeleri var. Bazılarınınki çok üzücü, bazılarınınki ise gerçekten bayağı ilgi çekici. Böyle videoları seviyorsanız bol bol like atmayı unutmayın ki bu tarz videolardan devam edelim arkadaşlar. Hatta adminin hayat hikayesini bile anlatabilir. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Merhaba.
Merhaba Maya.
Bugün ne yapacağız ki? Oo, ne kadar gizemli bir yer bu ya. Özgü, ne yapacağız? Ha, yarasalar uçuyor. Peter Toyz, Jagueli, Upboy var. Journey'in sandığı var. Admin'in altını var. Aman tanrım, herkes var burada.
Evet.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Yöneticilerin ve kreatörlerin gerçek yüzlerini göstereceğiz.
Hadi ya.
Evet.
Valla.
Evet.
Vay.
Ya.
Kimler var?
Jacoeli, Upboy, Gossip Girl, Pizza Guy, Admin. Nimda'nınki yok.
Neden?
İşte o da, onun da hayat hikayesi var.
Hadi ya.
Evet, çok gizemli gerçekten.
O zaman adminden başlayalım. Admin'i daha önce görmüştük ama kaçıranlar olmuş olabilir.
Evet, admin. Sence adminin tipi nasıl? Bu sefer farklı fotoğrafına bakacağız.
Hadi ya.
Evet.
Admin daha önce görmüştük. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Sizce admin nasıl? Admin'i görmüştük, ben hatırlıyorum.
Ben de.
Admin'in küçük olmasını veya
Evet arkadaşlar, genç biri olmasını veya küçük çocuk olmasını beklemeyin. Koskoca yönetici ve yıllarını vermiş yani.
ve koskoca bir oyun yapmış. 100 milyondan fazla yüklenen bir oyun yapmış.
Evet, indirilen.
Yani bu gencecik birisi olamaz şimdi.
Ve bunun dışında farklı oyunları da var. Yani evet, o yüzden
Yani o yüzden adminimiz orta yaşlı diyelim.
evet.
Evet. O zaman admin gelsin mi?
Gelsin. <laughs> Gerçek yüzü gelsin.
Evet arkadaşlar, admin bu.
Çok yakışıklı.
Evet, bence de orta yaşlı.
Bence. Evet.
Yani tam beklediğim gibi çıktı benim.
Benim de.
Yani gencecik bir çocuk şu kadar şu oyunu nasıl yapsın Özgü?
Yani ve bayağı yaşlı biri de değil, orta yaşlı normal biri arkadaşlar.
Ve şirketi var Brezilya'da.
Evet.
Brezilya'daki şirketini gördün mü?
Gördüm. YouTube'da görmüştüm. Şimdi Nimda'ya geçtik fakat Nimda'nın gerçek yüzü yok arkadaşlar.
Neden?
Çünkü Nimda gerçekten çok gizemli bir karakter ve onun çok gizemli bir hayat hikayesi var.
Hadi ya.
Evet.
Nimda zaten karanlık yüzü temsil ediyor.
Evet. Gerçekte de öyle.
Vay, öyle mi?
Evet.
Neymiş hayat hikayesi?
Nimda'nın hayat hikayesi biraz korkutucu yani.
Hadi ya.
Şimdi Nimda ile admin gerçekten kardeşler.
Aa valla.
Evet, beraber yapmışlar zaten pk xd oyunu. Nimda adminden çok farklı bir karakter arkadaşlar. Admin'e asla benzemiyorlar. Ortak noktaları yok.
Hadi ya.
Bu arada bu gerçek bir hikaye, haberiniz olsun.
Aa.
Gerçek hayattaki halleriyle yani.
Aa.
Nimda küçükken bir kaza geçirmiş, çocukken.
Hadi ya.
Ve yüzünde bir yara izi oluşmuş böyle.
Evet, karakterinde de var o yüzündeki o izi.
Karakterinde de var. Evet, böyle bir yara izi oluşmuş ve kalıcıymış. Yani dikiş atsalar bile kapanmamış ve geçmemiş oradaki yara izi.
Hadi ya.
Evet. Ya o yüzden oyundaki karakteri de kendisini temsil etmesi için öyle hazırlamış.
Hadi ya.
Sonuçta kendisi yaptılar ya, yüzleri kendileri tasarladılar, kıyafetleri.
Doğru.
Evet, yani Nimda'nın en sevdiği renk mavi ve Nimda karanlığı çok seviyor.
Aa.
Evet, yalnız kalmayı, karanlığı ve biraz daha adminden asosyal biri yani.
Ha, ondan fotoğrafı yok.
Evet. Evet ve Nimda asla kendi yüzünü göstermeyi sevmiyor.
Aa doğru.
Evet.
Mesela bazı kreatörler Brezilya'daki pk xd şirketine gittiğinde adminle konuşuyorlar ama Nimda'yı asla göremiyorlar.
Evet. Nimda adminin aksine çok soğukkanlı biri gerçekten.
Aa.
Ve bu yüzden de pk xd oyununda bir sürü yenilik getiriyor. Bunları Nimda yapıyor.
Hadi ya.
Evet. Macerayı seviyor Nimda ve gizemi. Evet.
Vay, o zaman bu güncellemelerin hepsini Nimda mı tasarlıyor?
Evet. Ve bir sır daha vereyim mi?
Ne?
Glitch, Flicker falan onları da Nimda yaptı. Aklına geldi.
Hadi ya.
Evet.
Doğru, karanlık taraf.
Evet.
Vay vay Nimda vay. Bak görüyor musun Nimda'yı?
Bu arada admin'in de bir hayat hikayesi var ama Nimda'nınkinden daha uzun. Eğer bu videoya çok fazla like gelirse admin'in de hayat hikayesini sadece bir videoya sığdıracağım.
Evet arkadaşlar, admin'in hayat hikayesi çok uzunmuş.
Evet. Gerçekten.
Ve pk xd nasıl ortaya çıktı falan, bunları da göreceğiz admin'in hayat hikayesini.
Evet. Bence bayağı gizemli yani. Şimdi Gossip Girl'e geçtik.
Ah, dedikoducu kız. Bize spoiler veren kız.
Evet. Bu arada arkadaşlar bunların hepsi gerçek hayattaki karakterlerin nasıl aynısı falan diyenler için bunlar yönetici ve pk xd oyununu çıkarırken kendi karakterlerine göre yaptılar, tasarladılar oyunu.
Vay. Ay Gossip Girl ona benziyor şimdi.
Evet, şimdi Gossip Girl ona benziyor ve oyundaki en tatlı yapımcı bence.
Hadi ya.
Çok tatlı ve kendisi Koreli oluyor.
Hadi ya.
Evet.
Koreli mi?
Evet.
Vay. Gossip Girl'ü çok merak ettim.
Ben de.
Çok dedikodu yapıyor ama ya.
Çok güzel ama çok tatlı bir kız.
Hadi ya. O zaman genç.
Kadın. Evet. Evet.
Vay.
Genç.
O zaman gelsin Gossip Girl.
Gelsin. Allah'ım çok tatlı.
Ay çok güzel.
Evet, ilk defa senden daha güzel bir seslendirmen, yönetici.
Ya.
Yo, ben daha güzelim de çok güzel.
Senden daha güzel. Evet.
Ay çok tatlı.
Gerçek.
Arkadaşlar sizce nasıl Gossip Girl, yorumlara yazın.
Evet.
Ama güzelmiş arkadaşlar.
Güzel tabii, evet.
Gossip Girl böyle. Bakalım oyundaki en güzel yapımcı veya kreatör bu mu? Ama biraz benziyor değil mi ya karakterine?
Evet, benziyor.
Bir tek senle ben benzemiyoruz Özgü.
Evet, bence ben de biraz andırıyorum da hadi sen, bu ne Maya?
Ya. Ben hiç benzemiyorum değil mi ya?
Yani.
Neyse. O zaman diğerine geçelim.
Geçelim.
Diğeri kim?
Diğeri Update Girrl.
Aa!
Evet.
Bu şey oyundaki ilk çıkan karakter.
Aynen arkadaşlar, hani bir güncelleme olmadığı zaman oyunda kapak resmi oluyor ya bir tane.
Evet ve PK XD'nin ilk halindeki kız.
Evet. Evet. İlk yapıldığında. Evet. Çünkü bu da yönetici.
Hadi ya. Bu da benziyor mu karakterine?
Çok.
Hadi be.
Çok. Zaten şu Upboy'un üzerindeki görmüş olduğunuz yıldız tişörtü aslında ona özel yapılmış. Update Girl'e.
Aa valla.
Evet. Evet.
Aa update. Aa update ya, ondan yıldız.
Evet. Bence Update Girl'le Upboy kardeş gibi bir şeyler.
Hadi ya.
Evet.
Olabilir.
Yani.
Ama Upboy kreatör, bu yönetici.
Yani.
Ya da benziyorlar diyelim.
Evet.
Upboy nasıl bir şey acaba? Upboy da var mı?
O zaman var. Update Girrl gelsin.
Hadi be. Ay, bunun saçı mavi.
Evet.
Gerçekten mavi.
Gerçekten mavi.
Hadi ya.
Hem de masmavi normalde. Bu fotoğrafta biraz daha sarıya boyatmış. Evet, normalde mavi. Bu hatta eski bir fotoğrafı, bir tane daha fotoğrafı var.
Hadi ya.
Evet, yeni fotoğrafı da şu şekilde arkadaşlar. Bu da yeni hali. Evet.
Aa!
Ya estetik falan yaptırmış yani.
Ay evet ya.
Daha güzel olmuş.
Doğru.
Yani.
Daha güzel olmuş şimdi.
Evet.
Vay be, arada dağlar kadar fark var Özgü.
Değil mi? Ya.
Bu arada arkadaşlar benim de gerçek yüzümü görmek isteyenler için sesleniyorum. 500 bin abone olabilir miyiz acaba?
500 bin abone de gösterecek bu kız. Biz dedik ki B Haziran'a kadar 500 bin abone olursak bu kız gerçek yüzünü gösterecek.
Evet. Evet ya.
Ama bu kız ne yaptı? Sizin için artık sınırsız hale 500 bine geldiğimiz anda yüzünü gösterecek.
Evet arkadaşlar 500 bin abone olduğumuz anda ben hemen çıkacağım Özgü.
Maya 500 bin abone olduğumuzda bende kalmaya gelirsin ve beraber vlog çekeriz.
Hem senin odan gözükür hem ben.
Evet.
İkili combo yaparız arkadaşlar.
Yani.
O yüzden ne yapıyoruz? Abone oluyoruz.
Evet. Şimdi de Dreadboy'a geçtik.
Dirit Boy mu?
Dreadboy oyundaki karakterine benziyor ama biraz farklı.
Hadi ya.
Evet.
Nasıl?
Biraz.
Bir dakika. Oyundaki karakteri siyahi.
Ve saçların ucunda dikkat ederseniz tokalar var.
Ay evet.
Oyundaki karakterine.
Doğru.
Evet.
Gerçekte de mi öyle?
Evet.
Hadi ya.
Aynen öyle. Şimdi de gerçek yüzü tahmin et nasıl?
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 Kesin siyahi.
Siyahi değil mi?
Gelsin.
Evet işte siyahi.
Nereden bildin?
Oyundaki karakteri de siyah.
Kesin baktı, kesin.
Siyahi.
Kesin baktı. Video başlamadan önce telefonumu aldı, baktı telefonu.
Oyundaki karakteri siyahi. Ya siyahi be.
Evet.
Siyahi arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Yani.
PK XD'de oyunu, dil, din, ırk hiçbir şey ayırmıyor.
Evet ya.
Ama aralarında bir Türk yok, fark ettin mi?
Bu arada ben PK XD'nin Türkiye'deki temsilcisiyim arkadaşlar.
Evet, keşke yöneticisi olaydık ama yapacak bir şey yok.
Keşke. Evet.
Evet, şimdi sıradakine geçelim. Aa, oyundaki ilk erkek karakter var ya.
Evet.
Hani ilk PK XD'de çıktığındaki onu görelim mi?
Evet. Mavi saçlı bir şey o değil mi?
Evet, onu görelim.
Evet. Görelim.
Aha da işte bu.
Değil mi?
Evet bu. Bu benziyor mu?
Benziyor.
Hadi ya. Bunda saçı mavi o zaman.
Tabii. Evet, saçı mavi ve arkadaşlar oyunda getirdikleri hani tişörtler, kazaklar var ya, gerçek hayattaki kazakları, tişörtleri.
Evet. Hadi be.
Evet, yani gerçek hayatta da öyle bir tişört ya da öyle bir kazak var.
Vallahi.
Evet.
Ay inanamıyorum. Biz de yapalım mı? Arkadaşlar isterseniz biz de PK XD'deki kıyafetleri gerçek hayatta bulmaya çalışırız ve buluruz.
Evet. Mesela bu tarz bir şeyi ben abonem yüksek olsaydı PK XD'de getirmek isterdim bunun aynısını üzerine.
Hayır, PK XD'deki kıyafeti gerçek hayatta bulacaksın.
Aa, evet.
Ya. Evet arkadaşlar.
Öyle bir video ister misiniz arkadaşlar?
İsterseniz yazın.
PK XD kombinlerini yapıyorum.
Evet. Bir de gerçek hayatta.
Harika. Evet.
Vay, buluruz.
İsterseniz bulurum. Evet.
Buluruz ki çok zor değil.
Bence kolay olur bulması. O zaman şimdi gerçek hayattaki hali gelsin.
Vay, aynısı Özgü.
Sweatshirt'ü çok tatlı. Değil mi?
Evet, aynısı ama.
Aynısı.
Fark ettin mi? Bunlar hep genç.
Evet.
Admin hep genç çalışanlar almış.
Evet yani.
<laughs> Fark ettin mi? Hiç yaşlı yok herhalde.
Evet. Hepsi ama oyunu beraber yaptılar. Ya ortaklaşa yaptılar. Bir tek admin yapmadı ki.
Aa doğru arkadaşlar, bir tek admin yapmadı ama adminden çıktı fikir.
Yani. Evet.
Değil mi? Yani birçok şey adminden çıktı ilk.
Yani.
Evet, şimdi diğerine geçelim. Şimdi neye bakalım?
Jenny.
Jenny'e bakalım.
Jenny'e bakalım.
Evet.
Ben Jenny'yi gerçekten arkadaşlar daha böyle şey bir şey bekliyordum. Böyle kıvırcık saçlı, esmer ve Arap diyorum işte, koyu tenli ve uzun boylu.
Hadi ya.
Ama öyle değil bence pek ya.
Nasıl?
Ya yine esmer ama o kadar kara değil tahmin ettiğim kadar ve kıvırcık saçlı değil, düz saçlı yani.
Belki düzleşmiştir Özgü. Düzleştirmiştir.
Ve kahkülü var. Hiç beklemezdim şimdiden.
Jenny'nin kakülü zaten var.
Nasıl?
Kıvırcık saçlıyken de var ama belki düzleştirmiştir saçını.
Nasıl ya? Aman tanrım. Olabilir. Bence kıvırcık saçlar daha güzeldir diye düşünüyorum.
Zenciler genelde kıvırcık saçlı olur Özgü. Biliyor muydun bunu? Düz saçlı bir zenci biraz zor bulursun.
Jenny işte zenci bekliyordum. O kadar da zenci değil.
Bence zenci.
Gelsin.
Al! Zenci!
Tam neresi zenci ya? Esmer bildiğin esmer işte.
Zenci! Ay, olur mu Özgü? Siyahi bir kız.
Klasik esmer. Nasıl siyahi?
Ay ben böyle esmer görmedim.
Esmer bu.
Ayrıca saçını düzleştirmiş bu. Doğal hal değil Özgü.
Bu botoksla.
Değil. Evet arkadaşlar, siz de 500 bin abone yapana kadar bu Özgüş TV'yi ben çıkana kadar herhalde bir evrim geçirip öyle çıkacağım arkadaşlar yani.
Maya 30'una gelecek arkadaşlar, siz 500'ü yapana kadar.
Gerçekten 30'a merdiven dayadık arkadaşlar, artık bir abone olun bir.
Bu kız kendini yaşlı hissetmeye başladı 25 yaşında diye.
Gerçekten arkadaşlar bu arada o fotoğrafımdan biraz değişik olabilirim yani, kusura da bakmayın.
Hani gösterdiğimde bile o kadar güncel fotoğrafı değildi. Hani 3-4 yıl önceki fotoğrafıydı.
Evet. 4 yıl önceki fotoğrafımda.
Şu an kaç yıl oldu? 5. yıl falan oluyor galiba.
Topla al 8-9 yıl.
O zaman kaç?
Ben öyle nasıl kalayım Özgü?
O zaman Maya 19-20 yaşındaydı değil mi?
Evet.
Kaç yaşında? 19-20 yaşlarındayken öyle görünüyordu.
Evet arkadaşlar.
Şu an bayağı <laughs> değişti ya.
Aradan neredeyse 10 yıl geçti. Öyle görmemi bekleme ya bir zahmet.
Hani boyu bile uzadı yani. Öyle diyeyim.
Yani.
Arkadaşlar sırada Pizza Guy var. O da herhalde Michael Jackson gibi ten renginden pek memnun değil. <laughs> Böyle beyaz beyaz göründüğüne hiç bakmayın.
Hadi ya. Beyaz değil mi?
<laughs> Yok.
Hadi be.
Yok yok. Beyaz değil. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada küçük bir bilgi. Ben saçımı toplasam ona benzerim. Ve perçem bıraksam daha bıraksam.
Ya Özgü ya.
Ve aynı şeyleri giysem ben fizik bile benziyor yani.
Doğru, ben de şu pete benzerim zaten. Bir saçımı toplasam var ya aynı o.
Benzemiyorsun ya bir.
Alırım aynısı. Bir de pembe yapsam her yerimi tamamdır.
Ya Maya git ya. Evet arkadaşlar şimdi gelsin mi Pizza Guy?
Gelsin.
Gelsin.
Aman tanrım bu ne?
Ay tepki verdim gördüğümde. Arkadaşlar hiç bağlantı kurabiliyor musunuz? Ben bile daha çok benziyorum şu karakterime.
Ay gerçekten ben bile daha çok benziyorum şu karakterime.
Ama sen saçma mı?
Ben daha çok benziyorum Özgü bundan.
Yok sen saçma mı Maya? Senin neren benziyor Maya şu adama bak.
Yok arkadaşlar, bu arkadaşımız Pizza Guy'umuz olmak istediği kişiyi yapmış. Ben diyeyim sana Özgü. Olmak istediği kişi o ama bu daha iyi görünüyor bence.
Evet.
Bence Pizza Guy daha iyi görünüyor gerçek hali. Karakteri çok şey Özgü, şuna bak, mülayim ya.
<laughs>
Bence Pizza Guy daha iyi görünüyor ya. Şuna bak Özgü, bu ne ya?
Yani evet.
Yok bence o daha iyi görünüyor.
İyi de bu daha çok Neşeli'ye benziyor. Sen onu mu beğendin?
Yo ben bunu beğeniyorum aslında.
<laughs> Nasıl bir dönüşüm?
Diğerine geçelim.
Geçelim. Şimdi sırada Upboy var.
Hadi ay çok merak ediyorum. Yeni paketi de geldi arkadaşlar.
Gerçekten.
Daha taze taze geldi.
Evet.
Nasıl bir şey acaba? Benziyor mu boy buna?
Benziyor evet.
Arkadaşlar sizce benziyor mu? Yorumlara yazın.
Ve buna benzer bir tişört giymeye çalışmış fotoğrafta.
Hadi ya.
Aynısı değil ama benzerini bulmuş ve giymiş.
Hadi ya.
Evet.
Boy genç mi?
Genç.
Evet bak karakteri de genç.
Hepsi genç zaten. Hepsi ortalama 20-30 yaşlarında.
Yo Şakueli orta yaşlı.
Gerçekten mi?
Aa,
Kaç yaşında?
30'lu yaşlarda.
Bu da 30'lu yaşlardadır bence.
Hatta 40 da olabilir Jaco'yu. Upboy da mı? Upboy 20'li yaşlarda değil mi? Ben öyle biliyorum.
Ya 20'li yaşlarda da olabilir de bunlar sevgili değil Maya.
Kardeşler Özgü.
Hadi.
Kardeşler Özgü.
Bunlar karı kocalar.
Jaguel'in çocuğu var arkadaşlar.
Tamam işte karı kocalar.
Saçma mı Özgü? Kardeşler bunlar.
Boyun çocuğu yok mu gerizekalı?
Ay Özgü.
<laughs> Karı koca bunlar.
Değil kardeşler.
Çocukları var iki tane.
Kardeş bunlar.
İki tane çocukları var.
Bu Jaguel'in çocuğu.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz. Jaguel'in çocuğu terbiyesiz. Upboy'un kardeş terbiyesiz.
Bak birbirlerini tamamlıyorlar.
Tamam işte kardeşler birbirlerini tamamlıyorlar.
Sevgililer birbirlerini tamamlıyorlar.
Olamaz kardeş bunlar.
Sevgililer, sevgililer.
Kardeşler. Valla Jaguel'e sorarım arayıp.
Hatta karı kocalar.
Arayamam belki ama mesaj atıp sorarım.
Koca karılar. <laughs>
Sorayım mı? Arkadaşlar Jaguel'e sormamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Ay çok ayıp ya.
Mesaj atabiliyoruz.
Bir kere buluştuk arkadaşlar. Eşin mi, kardeşin mi diye soramıyoruz.
Ben sorarım. Ben sorarım. Senmişim gibi yapar sorarım.
Maya. Ay gerizekalı.
Arkadaşlar sormamı istiyorsanız, bunu da video kaydını almamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Ay sakın yapma. Upo gel.
Yazarsanız alacağım, yapacağım.
Upo gelsin.
Aa, al Özgü.
Ya.
Jaguel'i yaşlı ya.
Ama bu aşırı güncel bir fotoğrafı değil yani. Birkaç yıl oldu.
Birkaç yıl.
2-3 yıl.
2-3 yıl önce böyle mi görünüyormuş?
3-4 yıl.
Sen Jaguel'i gördün mü? Ya ben gördüm.
<laughs> Nasıl?
Yaşlı Özgü.
Bence yaşlı değildir ya.
O bunun eşi olamaz Özgü.
Ya,
Olamaz Özgü, bu çıtır. O gitmiş, ununu elemiş, eleğini asmış.
ya bu kızın neresi yaşlı? Bu kız yaşlıya benzemiyor.
Özgü bak benim karakterim de şöyle. Ama ben ona benziyor muyum?
Yo. Bence yaşlı değil.
Çoluk çocuk karakter yapıyor. Benziyorlar mı sence?
Çoluk çocuk.
Aa?
Yok bence çıkmaz yani arkadaşlar.
Neyse Journey gelsin o zaman.
Gelsin.
Evet, Journey sence nasıl biri? Biz buluştuk arkadaşlar. Journey'le de buluştuk.
Evet.
Journey'i ben biliyorum gerçek halini.
Yeşil saçlı.
Yeşil saçlı arkadaşlar. Gerçekten yeşil saçlı.
Gerçekten evde atlet giyiniyor. Dışarıda da atlet.
Ve gerçekten genç. Evet.
Atletli, yeşil saçlı genç yani aklınızda direkt bence biri oluşmuştur.
Evet, o zaman gelsin.
Gelsin.
Aha da bu.
Ne kadar iyi.
Evet, iyi görünüyor bence.
Evet.
Gayet de cool. Ben beğendim.
Ben de.
Beğendim.
Beğendim.
Aslanım benim, devam et bu yolda.
Aslanım mı?
Küçük Özgü.
Küçük. Ya gerizekalı senden nereden baksan 2 yaş falan vardır en fazla.
Canım benim. Olur mu Özgü? Senden asıl 2 yaş vardır aranda.
Gerçekten mi?
Evet, şuna bak.
Ne benden olacak? Senden 2 yaş vardır aranda.
Bence o kadar küçük durmuyor ya.
Küçük küçük bence.
Neyse, <laughs> 2 yaş varsa mı?
Surat tipinden belli.
Evet. Bu arada küçük bir ara veriyorum ve Jenny'nin hayat hikayesinden bahsetmek istiyorum.
Hadi ya, Jenny'nin hayat hikayesi mi var?
Evet, Jenny tekrar gelsin ve hayat hikayesi şu şekilde arkadaşlar.
Ne?
Bu Jenny gerçek hayatta o kadar renkli bir kişiliğe sahip ki.
Hadi ya.
Gerçek hayatta çok yardımsever, renkli bir kişiliğe sahip. Ve PK XD'nin kuruluşunda aslında ilk başta Jenny yoktu.
Aa!
Evet, sonradan katıldı. Yani adminle arkadaş oldu. Daha sonra Nimda ve Zayla'yla da tanıştılar.
Hadi ya.
Evet, ondan sonra da PK XD'ye katılmak istedi ve PK XD dünyasında artık böyle çocuklar ve büyüklerden de bazıları oynuyor ya hani.
Evet evet.
Orada artık böyle yardımseverliği, barışı ve eğlenceyi, renkliliği, renkli kişiliğini yaymak istedi.
Hadi ya.
Evet, herkesin yardımsever ve eğlence, enerji dolu olmasını istiyordu. Jenny aynı zamanda küçüklüğünden beri çok böyle meraklı bir kişiliğe sahip. Hani kaşif bir kişiliğe sahip. Bir şey bulursa mesela onu bayağı inceleyen biri arkadaşlar.
Hadi ya.
Evet, bu arada bunlar gerçek. Gerçekten gerçek. Gerçek hayatta. Ve büyüyünce de işte pk xd dünyasına katıldıktan sonra gerçek hayatında ormanda dolaşırken, bir yürüyüş yaparken falan, bu arada doğa olaylarına ilgili işte.
Gerçekten.
Evet, gerçekten yürüyüş yaparken bir tapınak keşfetmiş bir gün ormanda.
Aa!
Evet. Ve onu da PK XD'ye uyarlamak istemiş. Arkadaşı adminle biraz konuşmuş ve PK XD'yi mağaraya getirmeye karar vermişler. Evet.
Aa, mağara fikri Jenny'den mi çıktı?
Evet.
Ay arkadaşlar. Mağarayı Jenny getirmiş.
Evet. Bu şekilde.
Vay.
Aslında bu da adminden bir parçaydı. Çünkü adminle konuşmuşlar. Arkadaş olmuşlar. O açıdan getir falan demiş.
Aa, arkadaşlar admin hayat hikayesini merak ediyor musunuz?
Evet.
Yorumlara yazın.
Yani öyle. PK XD'nin işte bu da yeni oldu gerçi. Mağara uzun zamandır yok aslında, değil mi? Yeni geldi.
Evet ya.
Evet. Son olarak Peter Toyz var.
Hadi ya.
Evet.
Peter Toyz benziyor mu?
Yani benzemiyor ama bu oyunda gerçekten en yakışıklarından biri yani.
Hadi ya, o kadar iyi mi?
Evet. Evet. Bayağı iyi.
Ben saçı mavi mi?
Hayır.
Hadi ya.
Değil.
Karakterinin saçı mavi ama.
Bu bence biraz birini andırıyor bana ama.
Kim?
Bilmiyorum, bizden birini andırıyor aslında bana biraz.
Allah Allah. Kim ki?
Kaç tane erkek var bizde, geri zekalı.
Var. 3 tane var.
Neyse. Neyse arkadaşlar, o zaman gelsin. Aman tanrım, değil mi yani?
Ay.
<laughs> Bayağı iyi.
Evet. Kim andırıyor ki bu?
Neşeli.
Yo. Ay hiç benzemiyor.
Ne demek? <laughs>
Özgü, ne alakası var?
Yok artık.
Ne alakası var?
Abartım ama ya, o kadar da değil ha.
Hiç alakası yok bir kere.
İyiymiş yalnız. Evet.
Tabii.
Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz Peter Toyz hakkında yorumlara yazın.
Evet. Gossip Girl'ün hayat hikayesi varmış.
Evet, şimdi ben geliyorum. Hadi bakalım. Benim karakterim böyle.
Ne yapıyorsun?
500.000 abone olunca benim de gerçek yüzümü videoya çıkarak göstereceğim arkadaşlar.
Evet. Videoya çıkacak mı ya? Canlı canlı sohbet edecek.
Evet, canlı canlı. Yani belki yarın 500.000 abone oluruz değil mi? Belki bir hafta sonra oluruz.
Evet.
O zaman çıkarım.
Yani.
Yani size bağlı arkadaşlar. Bu tatilde bol bol abone olun, like atın, bir de paylaşın, sağa sola atın.
Evet.
Duvara Özgüş TV yazın mesela. Gidin sağa sola söyleyin, abone olun deyin. Yani bu da bir reklamdır Özgü.
Arkadaşlar gidin ve duvara Özgüş TV yazın.
YouTube'da yazmayı unutmayın.
Şimdi de Gossip Girl'ün hayat hikayesi var. Gossip Girl küçüklüğünde küçük bir kasabada doğmuş. Yani maddi durumları o kadar da iyi değilmiş.
Aa.
Evet, o da PK XD'ye sonradan katılmış. En başında yoktu aslında. Ve Gossip Girl gerçek hayatta çok meraklı, gizemli, böyle bir gizem kişiliğe sahip. Ve büyüdükçe böyle okuldaki arkadaşlarıyla falan böyle dedikodu yapmayı çok severmiş. Duyduğu haberleri falan arkadaşlarına anlatmayı ve arkadaşlarından duyduğu haberleri de başkalarına yaymayı çok severmiş.
Hadi ya, gerçekten mi öyleymiş?
Evet ya, gerçekten öyleymiş. Daha sonra biraz biraz fakir değil de böyle maddi durumu kötüymüş yani.
Çok mu fakirmiş? Fakir miymiş? Fakirmiş. Vay. İşte fakirmiş.
Vay ne kadar şey.
Fakirmiş.
Evet arkadaşlar. Ondan sonra dedikodu yapmaya bayılır. Arkadaşlarından duyduğu sırları da...
Japon değil kesin.
Nasıl?
Kesin Japon değil bu.
Değil zaten. Bence de.
Çinli mi acaba? Yok, ona da benzemiyor ki. <gasps> Buldum. Kazak bu. Kazakistan.
Yok artık.
Evet.
Yok artık.
Kazak bu.
<laughs> Kazak.
Buldum. Sağa sola her yere yayacağım Özgü.
Yok artık. Ay saçmalama ya.
Vallahi Gossip.
Aa, saçmalama lan, değil lan o.
Ana, dedikodu buldum. Aa, gidiyorum. Herkese söyleyeceğim.
Geri zekalı. Ay Allah kahretmesin arkadaşlar. Ben onu yakalayayım. Abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Unutmayın çok fazla. Admin'in hayat hikayesini istiyorsanız like atın. Ben yetişeyim bari.